yalnızlık sana ne hissettiriyor bu hikayeden sonra? Zaten korkarım diyordun. Evet evet böyle yani ha, tabii ki. Böylesi de çok korkmuştur. Ya, ya kim korkmaz ki yani insan korkmaz, hani böyle yalnızlıktan. yalnızlıktan korkar yani. En e, münzevi insan bile değil tabii mi? Tabii ki yani şu başımıza gelen bazı felaketlerde bile öyle hissetmiyor muyuz yani depremlerde işte salgında, Covid'de yalnız kaldığımızda. Yani o zaman işte o yalnızlığın şey çıplak ve acı yüzüyle tak diye yakalı veriyorsun. Ben hepsinde yalnızdım. Yani kedim vardı. Şatihi evet rahmetli canım kızım. Ee, bu o seçtiğim yalnızlık değil yani o zamanlarda tak diye bilme... yani çok garip bir yalnızlıkla yüzleştik. Hepimiz bundan korktuk, korkuyoruz, korkarız da insanız yani neyle savaşacağız ki bu? E, kimi zaman yalnızlık güzel bir seçim tabii e, seçilmişse. E, daha demin de konuştuk güzel oluyor ama merak ediyorum seni sevdikleri tarafından yalnız bırakıldın mı? Yani sevgi Hanım'dan hareketle. Bırakıldım. Bırakıldın mı? Bırakıldım. Ama artık onları sevmiyorum. Sen de vedalaşabiliyorsun tabii. galiba kolayca. Yani bir benzerlik var aranızda evet. E, çünkü benim yalnız bırakılmalarım e, hayatıma devam etme biçimim ve yani benim duruşumu çok etkileyen şeylerdi. Oralarda beni yalnız bırakanlar sonrasında da olmasınlardı ve artık yoklar. Bak ne kadar kibarım hiç üstüne gitmiyorum bu konu. <laughs> Uzaklaşmak istediğinde Burgaz adaya gittiğin dönemler varmış. Evet. Burgaz düşkünüsün. Evet. Uzaklaşmak ve yalnızlaşmak e, aynı şeyler mi? İnsan uzaklaşarak kafasındakilerden kalbindekilerden de uzaklaşabiliyor mu? Yani vapura atlayıp. Bir saat 15 dakika gittiğin zaman Aslında geride bırakabiliyor. uzaklaştığımda yakınlaşmış oluyorum tam tersi. <laughs> yani ben kendime yakınlaşmak <laughs> için uzaklaşıyorum. Kendime doğru uzaklaşıyorum. Evet ben diyorsun. kitaplarımla ve gidiyorum ve orada özellikle Covid döneminde o hani cumadan pazartesiye kapanıyorduk ya evet. ben oralarda gidiyordum. Uzaklaşıyordum ama kendime çok yakınlaşıyordum. Sıkça yazıyordum, okuyordum. Sevgi Soysal babası Sipsi diyormuş ya. ya. Çok tatlı, düdük tatlı, manasında. Halil evet. Ergün sana ne diyordu? Şati diyordu işte, Şati, şati Filli. Şati, şati filli. Filli, filli mi diyordu? Şati Filli diyordu, şati kısaca filli. da Şati'ydi. O işte şati. kedimin adı da orada. Hı -hı. Ne demek o? Yani işte birazcık Ferhun deden yola çıkarak tabii diyordu ama yani biraz hafif, hafif oynak, filirdek, hafif tabii. oynak falan. <laughs> ama iyi tatlı anlamda. O, orada yani. tabii şey Aldım, var. ironi yani. İroni var. <gülüyor> evet. <gülüyor> Peki yakın zamanda e, kaybettin Şati'yi değil mi? Evet. evet. N nasıldı? Oklu'yla nasıl baş ettin? Yeni bir tane mi aldın? Ya baş edemedim. O evet. hala e, baş edemediğim. Hayatımdaki en büyük en şey fena duygu yani bir sürü kayı kayıplar yaşadım. Kaç Yaşadın yaşındayım. mı? Yaşadın mı büyük kayıplar? Yani yaşadım dedemi, teyzemi bir sürü sevdiklerimi kaybettim ama böyle değil. Hı. Ben, ben e, hiç bu kadar Büyük bir acı yaşamamışım evladım. Kaç yani yaşındaydı? O, şey, bir ay zaten. sonra 18 olacaktı Oo, ve biz iki buçuk çok, aylıktan çok beri ve her yerde özellikle son yıllarında yani her yerde turnelere yani sete, yani şehir dışına gidiyorsam tabii ki götürüyordum. Eline. Yani o e, hayvanı almayan, evcil hayvanı almayan otele zaten gitmiyorum. E, yol arkadaşımdı. Çok neyse ki yani biz... Bir eşim de ben de çok hayvan severiz. Onun da iki kedisi var şimdi benim olan. E Şati'den sonra o bana çok teklif etti. Hadi bak şurada şöyle bir kedi var hadi onu evlat edin hadi alalım hayatımıza. Ben de böyle bir yara bandı gibi şey yapmak istemedim yani Şati'nin üstüne. Ee, İnsan düşünürken bile kötü hissediyor Evet evet. yani, yani öyle bir şey kendinden var, tabii bitirdi. ki gelecek. Ayrıca evet. zaten yani şu aralar yani zaten ne kadar çocuğa yuva yapabiliyorsak çevremizde. Evet, Sonra bir fotoğraf attı bak böyle bir çocuk var diye ayağına dolanmış daha bir aylık bile değil bir tekir. Getireyim mi bunu eve dedi. Çabuk getir dedim. <laughs> Girdi hayatımıza. Peki. Biraz aşk üstüne konuşalım. Eşinden de bahsettin. Sevgi Soysal üç kere aşık olmuş. Üç kez evlenmiş. İnsan kaç kere aşık olur Deniz? Sen ilk aşkını hatırlıyor musun? Hatırlıyorum tabii. Yani adına aşk dediğimiz o ilk heyecanlanma duygusunu. Yani, evet onun adına bir tek sen koyabilirsin. Aşk diyorsan aşktır. Tabii o tabii kadar. yani i̇lk, o ilk, pistir. karşı cinse karşı hissettiğin evet. ilk kıpırtı yani. Tabii Kelebeklerin ki ilk uçuşu. Bence oldu. insan sınırsız aşık olabilir. olabilir. yani bununla ilgili böyle olabilir, şey büyükçe hayatı öyle bir, bir sınır. sınır koymayalım yani. Tabii ki evet. sınır koymayalım. Yani bu hayatın sana ne verdiğiyle, ne aldığıyla, nereye gittiğiyle, hayatı yaşayış biçiminle evet. sınırsız varsın. Değişen aşk koşullar, insanın aşk dönüşmesi, aşk hayatının neresine koyduğunla, ona evet. ne kadar alan verdiğinle, ne kadar çabuk evet. tükettiğinle bir sürü şeyle alakalı. Çünkü kabul edelim hayatın bütününü e, kapsamıyor aşk maşk. Tabii tabii Sevgili tabii, eş, şey. tabii tabii dönüşüyor, değişiyor, güzelleşiyor. Hatta çocuklar. Tabii. Evet. Peki, eee Şeyle Bilgehan'la, eşinle Bilgehan Baykal'la nasıl tanıştınız? Bir yemekte tanıştık ama e, aslında e, sevgili Zuzu, Zuhal Olcay. <laughs> evet, sizi tanıştırdı değil mi? Evet yani bana iki sene öncesinden 2020'de e, ondan bahsetmişti. E, onun damadının en yakın arkadaşlarından biri. Abi, çocuk var ya aslında ne kadar uyarsınız bak falan diye. Benim de hiç işim olmaz böyle ne alaka dedim Zuzu yani hiç öteledim hiç öyle bir yani ne münasebet dedim ayrıca o dedim yani böyle şey gibi dedim yani öyle eski Görüşmeler. usul hiç olacak bir şey gülerim ben dedim. öyle Yapacaksa Zuhal şey olacağı yapsın ama. <laughs> evet bir taraftan da yani zuzu bunu <laughs> diyorsa tabii tabii. yani beni evet. bilir yani hani neyi sevip neyi ha. seveceğim bir de o bilir yani artık üzülmemi istemiyorsa yani beni ağırlayacak hayatta yani bana iyi gelecek beni konforlu hissettirecek bir ruh. Iı, Bazı şeyleri da düşünmüş halletmiştir evet. de söylüyordur. Sonra diyorsun, iki hı? sene sonra yani artık biz bir yemekte Zuzu arkadaşlarımız falan. Bak dedi üst masada kim var dedi. O da o, o sırada oturuyordu Arnavutköy'de yani yanının yanında bir yerde oturuyordu. Oranın sahibinin de işte yani Zuzu'nun damadının da yakın arkadaşı ama onun da haberi yok. Gelsinler mi kahveye dedi. Yani bizim masaya ya gelsinler ne olacak ki dedim. Hiç ya, alakam yok çünkü sıfır yani ve çok rahatım hiç. Geldiler. <laughs> Kahve ve içtik Bir daha gitmediler. <laughs> Sonra bir yemek yedik ve gerçekten de e, Zuzu doğru tahmin etmiş yani. Bu Zuzu Kod isimli Zuhal Olcay'ın hayatındaki yerinden de bahsedelim. Çok yakınsınız. Evet çok Biliyorum. seviyorum çok. onu. Sonra nikah şahidimiz oldu çünkü yani. Ne cesaret. O olmasında evet. kim nikah olsundu. Nikah zor işte. Ama yani o tanıştırdı bizi yani. Tabii. Çok kıymetli Zuzu benim için çünkü yani her oyuncunun yani kadın erkek kendi hem cinsi çok hayranlık duyduğu bir üst nesli vardır ya benim için o hayal Bence olmalıdır edin. yoksa da edilsinler. Tabii, tabii yani böyle her şeyiyle çok beğendiğim bir kadındı okurken de yani işte çok güzel, çok duruşlu, hmm. çok omurgalı, çok iyi şarkı söylüyor, çok iyi oyuncu yani her anlamda ne kadar böyle hayranlıklı. Sonra biz İffet'te. 2011 yılında beraber oynadık ve ben yani pek oynayamadım onu seyretmekten ve hayranlığımda. Peki sana son sorum. Ee, biraz Duygu Asena'dan konuşalım. Önemsedi, çok önemsediğini biliyorum. Sevgi Soysal'dan bir anlamda bayrağı devralmış birisidir evet, e, evet. Duygu Asena. Ee, sende çok büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Neden? Ee, bir sürü nedenden yani ben... E... de bundan bahsetmiştik. Duygu evet, Asena'dan evet. de bahsetmiş yani, Çember Zuzu'yu izlerken o programı ben hemen yani Duygu Asena ile ilgili bir hani araştırma falan da yaptığım için hani çünkü evet. bir işte aslında Özgür'sün dizisinde Ondan evet. etkilenen evet. bir kadını oynadığım için e, onun ayrıntılarını da yani Sevgi Soysal'ın çok bilmiyordum hayat ayrıntısını ama Duygu'nun daha çok bildiğim evet. için çok öncesinden şey yapmıştım. Bir de zaten Zuzu'yla çok bir de Zuzu aslında Özgürsün'de Duygu Asena'yı oynadı. Evet. E, o yüzden bir de o kadar güzel benzettiler falan çok tatlı bir anı kaldı. Yani Duygu Asena e ben e, yani o ilk gençliğimde ortaokulda okuyup böyle altını çize çize beni derinden etkileyen e, kadın yazarlardan biri. Yani gazeteci kimliği, duruşu, o kadınca hayat hikayesi, o yani döneminin yani bu kadar bayrak taşıyanlarından biri olması tabii ki genç ve biraz anarşist ruhlu bir kadın olarak seni çok tetikliyor ve e, kahramanın olmaya aday oluyor. Bir tür rol modeli. Evet, evet, evet. Yani e, kıymetlimdir. Bugün de adının e, çok hoş bir biçimde yaşatıldığını biliyor olmak insanı mutlu ediyor. Çok. Biliyorsun şeyi var romanın. Yani var. hiç Duygul aklıma asena. gelmezdi. Büyüyeceğim, onunla ilgili böyle oturacağız bir programda bir tiyatrocuyla onu konuşacağız falan. Ne kıymetli hayat çok. bak. işte babaannemin dediği gibi şükredecek. Ne çok. çok şey. Şu an çok. bile şükretmeye değer. Du Duygu Asena roman ödülünü kazanan e, kadın yazarları takip etme şansın oluyor mu? Hmm. Olağanüstü, Aa, helal, olağanüstü hemen, şeyler. Hemen Lütfen hepsini yani e, çok iyi yazarlar hemen var. E, Alin Çiçekçi, Maksileli çok çok önemli şeyler kazandı kadın. E, orada da şeyi devam ediyor yani çok önemli hmm. bir hala hizmeti devam ediyor yani oradaki hmm. mücadelesi devam ediyor. Onu da almış olduk sevgiyle, saygıyla. Evet. Deniz'im çok teşekkür ben ederim. Çok teşekkür Davetimizi ederim. kırmadığın, bize katıldığın, kalbini böyle açtığın için. Ben teşekkür ederim. Ee, çok keyif aldım. Kendimden uzaklaştım, kendime yakınlaştım. Aynen. Ee, harika bir hanımefendi tanıdım ilk hikayedeki. Evet. Çok teşekkür ederim. Ee, güzel işler olsun, bazıları birlikte olsun. İnşallah. Kendine iyi bak. Sağ ol Sen geldiği de. için tekrar Sen teşekkür, de. Ederim. teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.